Esnaf olarak memnunuz. Ordu Büyükşehir Belediyesi üstüne düşeni yapıyor. Biz de esnaf olarak bu konudan çok memnunuz yani.
Ve bugün e, kurumumuzda dezenfeksiyon çalışmaları yapmaktalar. E, öncelikle Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Çok ivedi bir şekilde ve hızlı bir şekilde e, dezenfeksiyon çalışmalarını yapıyorlar. E, çok önemli bir hizmet.
Sağlık Bakanlığımızın ve İçişleri Bakanlığımızın da yayınlamış olduğu genelgeler neticesinde karantina sürecinin artması ve daha sıkı tedbirlerin alınmasından sonra toplu taşıma araçlarımıza daha fazla hız vermeye çalıştık ve sürekli halde dezenfeksiyon çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Tabii bunları sadece buralarda yapmıyoruz. Tüm kamu kurum ve kuruluşlarında gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmalarımız hala bir ring halinde, yani süreklilik arz ederek devam ediyor çalışmalarımız. Bununla alakalı insanlarımızın, yani vatandaşlarımızın içleri ferah olabilir. Sağduyuyla hareket etmeye çalışıyoruz. Fakat toplu taşıma araçları ve dışarıdaki ihtiyaçları hasıl olmadıkça insanlarımızın çok fazla dışarı çıkmalarını ve toplu taşıma kullanmalarını önermiyoruz. Çünkü koronavirüsü dediğimiz kovid on dokuz e, yayılım oranı çok yüksek olan bir e, virüs. Ölüm oranları daha düşük ama e, yayılım oranı çok yüksek olduğundan dolayı hızlı bir şekilde nüksetmekte. Sağlık Bakanlığımızın da belirlemiş olduğu gibi bir sloganımız var. Panik yok, tedbir var. Panik yapmadan tedbirli hallerde ve tedbiri üst düzey tutarak hareket etmemiz gerekiyor.